Merhaba arkadaşlar, hepiniz Abagandus'a hoş geldiniz. Bugün karşımızda yeniden ve tekrardan FIFA 16 var arkadaşlar. Fakat bugün FIFA 16'da ne kariyer modu yapıyoruz ne de paket açılımı videosu yapıyoruz arkadaşlar. Bugün kanalımızda ilk defa Fut Draft çekiyoruz arkadaşlar. Bugün elimizden gelen en iyi kadroyu kurmaya çalışacağız arkadaşlar. Fakat challenge'lar da yapabiliriz arkadaşlar. Sadece bir lig de kurabiliriz. Atıyorum İngiltere Ligi, İspanya Ligi tarzında. Yorumlarda nasıl bir Fut Draft çekelim, nasıl bir zafere yürüyüş mü yapalım? Hani onları belirtirseniz ben çok sevinirim arkadaşlar. Hani zafere yürüyüş derken şundan bahsediyorum. Fut Draft'a başladığımız zaman elimizden gelen en iyi kadroları kurup bütün maçları kazanmaya bakabiliriz. Challenge'lar yapabiliriz arkadaşlar. Bir de ligler üzerinden gidebiliriz. Yorumlarda nasıl düşüncelerinizi belirtirseniz beni çok mutlu edersiniz arkadaşlar. 15.000 jeton karşılığında Fut Draft'a giriyoruz arkadaşlar. Güzel bir formasyon gelsin. Evet, formasyonlar geldi arkadaşlar. Evet. Şimdi 4-2-3-1 Ronaldo ve Messi, Bale, Neymar tarzında oyuncular gelmez. Yani gelse bile az kimyada oynayacakları için maalesef bu formasyonu almayacağız. 4-3-2-1 yine uymaz. 4-3-2-1 kesinlikle uyabilir arkadaşlar. 4-3-3 Rolanti'de uyabilecek bir formasyon. 4-5-1'de maalesef uymaz. Şimdi 4-3-3 Rolanti mi yoksa 4-3-2-1 mi? Ben 4-3-2-1'i seçeceğim arkadaşlar. Bakalım şimdi kaptanları görüyoruz. Hangi kaptanlar geldi? Uuu, işte bu. Bu 88'lik De Bruyne kartı arkadaşlar maalesef harika. Ama elimizden gelen en iyi kadroyu kuracağımız dediğimiz için tabii ki de Ronaldo'yu alıyoruz arkadaşlar. Şimdi rezervelerden başlıyoruz ve burada da kimi alabiliriz? Güzel bir yedek alacağımız için arkadaşlar Sterling'i alalım. Çünkü bizim ligden kimse yok şu an için. Evet, bizim kariyer modumuzdan Sule geldi. Sule olan demek. Sule geldi arkadaşlar. Yine buradan Asamoah'yı alalım yedek diye. Haydi oğlum, güzel bir şeylerle gel. Juan Fran'ı alabiliriz sağ bek için. Abicim güzel oyuncular verecek misin artık ya? Evet, ilk 11'den Suarez'i istiyorum abi. Suarez'i istiyorum abi. Evet, ne Suarez geldi ne de kimse gelmedi. Fernando Torres geldi ve maalesef Fernando Torres'i almak zorundayız. Haydi buraya da güzel bir şey. Çok güzel Bale geldi. Bale'ı da alalım arkadaşlar. Messi'yi bekliyorduk ama Messi maalesef gelmedi. Şimdi orta sahamızı seçiyoruz. Orta sahaya tabii ki de Bruno. Gerçekten harika bir oyuncu. FIFA'da özellikle, gerçek hayatta da öyledir. Rakitic var ama ben Rakitic'i almak istemiyorum ama almak zorundayız maalesef. Çünkü Rakitic'in gördüğünüz üzere 67 fiziği var arkadaşlar. Yani Rakitic 60. dakikadan sonra iptal maçta. Ama maalesef kimya için almamız lazım. Oo, İşte bu. Harika. Harika oyuncular geldi arkadaşlar. İki tane Totti düşürdük. Iniesta mı Modric mi? Ben şahsen Modric'le oynamayı daha çok seviyorum. Ve Modric'i de aldık arkadaşlar. Modric'i de hemen böyle çekelim. Ve şimdi sağ beke de Dani Alves neden olmasın, özellikle Totti'si. Dani Alves gelmedi ama Mario Gaspar geldi. Mario Gaspar'ı da alalım. Şurayı da hemen şöyle yapalım. Sol beke bakalım kimler gelecek. Evet, tabii ki de Filipe Luis arkadaşlar. Defansa sağlam bir Godin neden olmasın. Aynen öyle. En iyi Godin geldi arkadaşlar. 90'lık Godin geldi. Yine sağlam bir... Ooo! 94'lük Thiago Silva. Şimdi Pique'yi alabiliriz gördüğünüz üzere. Ama ben Thiago Silva'yı alacağım arkadaşlar. Çünkü kalede Trapp'ın çıkma ihtimali var ki umalım ki Trapp çıksın. Evet. O kadar iğrenç kaleciler geldi ki. Evet, yine Lig 1'den bir kaleci geldi. La Liga'dan kaleci gelmediği için Lig 1'den gelen kaleciyi alacağız arkadaşlar ve ama bir tane bizim Trapp tarzında veya da bir tane Paris Saint-Germain orta sahası. Oo, işte bu. Aouar de geldi arkadaşlar ve Aouar'ı de buraya koyduğumuz zaman Thiago Silva 7 kimyayı almış oluyor. Bir de kaleye Trapp gelirse arkadaşlar defansımız gerçekten harika olacak. Kaleyi en sona bırakacağız arkadaşlar. Evet, şimdi burada bizim işimize yarayacak hiç kimse yok. Yüksek reytingli olduğu için Bonucci'yi alalım arkadaşlar. Evet, Zouma geldi. Sağ güzel bir stoper. Funes Mori, Demarcos, Danilo. Danilo'yu alalım. Güzel bir sağ bek. Ki hani sağ beke devam etmek istersek diye. Burada da Hamşik'i alalım arkadaşlar. Yine yedek olarak. Evet, Payet geldi. Payet'i alalım. Haydi bakalım, güzel. Burada Messi falan filan. Oo. Normal Neymar geldi. Şimdi bütün oyuncuları bir seçelim. Sonrasında ne yapacağımıza bakacağız arkadaşlar. Evet, burada da Candreva'yı alabiliriz ve burada biz Trapp'ı istiyoruz arkadaşlar. Trapp gelmedi maalesef. Trapp gelmedi ve sağlam bir kaleci de gelmedi. Bir Ryan geldi. Ama bizim şimdi mesela şöyle bir şey yapsak tabii ki de kimyamız düşüyor ama bu riski almak zorundayız çünkü Fernando Torres'le forvette oynayamayız arkadaşlar. Yani ben Thiago Silva'yı da yedeğe çekmek istemiyorum ama kaleci kötü duruyor. Yani bir Brezilyalı kaleci, özellikle Diego Alves falan filan gelseydi arkadaşlar süper olabilirdi. Şöyle bir şey yapsak ne oluyor? Kimya düşmüyor. Evet, Thiago Silva yine 7 kimyada kalıyor. Bruno da 7 kimyada kalıyor. Allah Allah, Bruno nasıl 7 kimyada kalıyor? Aynen böyle yaptığımız zaman ikisi de Modric'te 10, Danilo da 10 kimyada oluyor arkadaşlar. Şu an 93 kimyalık bir takımımız var.
Insigne'yi alalım arkadaşlar kadroya. 87 reytingimiz var. Ve bir de menajer seçelim. Brezilyalı veya da lig Fransa, yani Fransa liginden bir menajer gelirse çok harika olur. Evet, Fransız bir menajer geldi. Evet, 93, 94 yapıyor. 94 yapıyor. Ronaldo'ya kimyayı veriyor. Ronaldo'yu 4 kimyada, aynen öyle. Ronaldo'yu 4 kimyada oynatmayı seçeceğiz arkadaşlar. Haydi bakalım, inşallah güzel bir takım, yani güzel bir takım kurduk yani. O kesin. Yani 94 kimyamız var. Hani savunmada Godin ve Thiago Silva var arkadaşlar. Evet, şimdilik rakibi araya diyoruz arkadaşlar. Burası çok uzun sürerse zaten keseceğim. Ama çok uzun sürmezse de kesmeyeceğim zaten. Evet arkadaşlar, rakibimizi buldu. Rakibimiz Eminem Rap God isminde bir kişi. Biz kırmızı formamızı giyelim. O da sarı formasını giysin arkadaşlar. İnşallah güzel bir karşılaşma olur. Birazcık gecikme varmış gibi gösterdi ama maalesef bilgisayar üzerinde çok fazla büyük ihtimalle, evet, burada gelen de hile. Yani hile derken şimdi büyük ihtimalle top bendeyken veya da büyük ihtimalle kendi kalesine direkt gol atacak arkadaşlar ve maçtan çıkacak. PC'de böyle şeyler çok var arkadaşlar, hileler. Yani ondan dolayı yani PC'de oynanmayı birazcık düşüren şeyler bunlar. Fut Draft manasından bahsediyorum. Messi. Ay, Messi kim lan? Evet. Geri zekalı atamadı kendi kalesine. Evet ve oyundan çıktı. Atsaydı öyle çıkacaktı. Yani bu tarz adamlar çok fazla var arkadaşlar. Özellikle FUT Draft'ta. Yani boşu boşuna işte bilgisayar her zaman sıkıntılı arkadaşlar. Yani bu tarz oyunlarda bilgisayar her zaman sıkıntılı. Biz yeniden rakibimizi arıyoruz. Yani PlayStation 4'te ve Xbox One'da, Xbox, PlayStation 3 veya da Xbox 360'da olabilir. Yani böyle bir sorunla kolay kolay karşılaşmazsınız ama bilgisayar olunca işte. Yani bunu da niye yapıyorlar anlamıyorum. Herhalde yani benim bildiğim kadarıyla orijinde bu PlayStation'da yaptığınız gibi yeni bir piyasa ve rakibimizi buldu. Arsenal 1-2-3 ile oynuyoruz. Haydi bakalım, inşallah güzel bir karşılaşma olur. Ben yine kırmızı formamı giyeceğim. Kırmızı forma çünkü uğurlu geldiğini düşünüyorum. Ben öyle bir Totemim var diyeyim ben size. Evet, bu maçı büyük ihtimalle oynayacağız arkadaşlar. Çünkü rakip gerçekten güzel bir kadro kurmuş. Sağ tarafı bildiğiniz üzere Paris Saint-Germain, sol tarafı da İspanyol kurmuş arkadaşlar. İnşallah güzel bir maç olur. Buffon'un şu an hiç kimyası yok. 4 kimyada oynuyor Buffon. Uzaktan şutlar çekebiliriz. Bulduğumuz fırsatta şut çekebiliriz. Çünkü kaleciler 4 kimyada veya da hiç kimyada oynamazsa arkadaşlar performansı ister istemez düşüyor. İsterse Neuer olsun, ister istemez düşüyor arkadaşlar performansı. İnşallah bu maçı kazanacağız. Güzel bir futbol oynayacağız. Ve maç başladı arkadaşlar. Haydi bakalım. Evet, faulü aldık arkadaşlar. Ve topun başına da Ronaldo geçecek. Hayır, Bale değil maalesef. Ronaldo geçecek topun başına. Aynen öyle. Haydi Ronaldo. Haydi Ronaldo. Ronaldo vurdu, birazcık üstten gitti. Biraz daha az basmamız lazımdı. Oo, defansın arkasına yalnız çok fena sarktı Modric. Lütfen beyler birazcık dikkat. Dikkatli olalım biraz. Çok güzel bir pas. Ronaldo yürü. Ronaldo. Ronaldo yapma Ronaldo. Ronaldo yapma abi. Karşı karşıyasın. Bir de Ronaldo'sun. Yapma gözünü seveyim. Bir dahaki pozisyona lütfen. Abi nasıl offside? Offside değil o pozisyon ya. Hoca offside değil o ya. Allah Allah, offside değil gibi geldi bana. Abi şu pasları bir türlü yapamıyoruz ya. Orta sahanın ikinci bölümde pasları yapamıyoruz bir türlü ya. Çok güzel Bruno. Abicim şunu biz niye pas yapamıyoruz beyler ya? Lan gerizekalı Rakitic, oraya mı dedim ben sana? Ya bu Rakitic'i hiç sevmiyorum abi ya. Ya tam bir gerizekalı ya, yemin ediyorum bu oyunda ya. Ah, bir gerizekalı da Danilo çıktı.
Lan hoca atak yapıyorum. Maç mı biter burada? Allah'ım neyse arkadaşlar, ilk yarı birazcık kısır geçti. Pas yapamıyoruz adeta. Ya ben Rakitic'i de çok seven bir adam değilim ve Rakitic'i çıkartacağım. Yerine de Hamşik'i alacağım. Ve ikinci yarıda böyle devam edeceğiz. Haydi bakalım, ikinci yarı gol ve goller bekliyoruz takımımızdan. Bale yürü. Bale yürü aslanım. Bale yürü. Bale. Gareth Bale attı, gol geldi. Gareth Bale attı, gol geldi. Bale'la 1-0 öne geçiyoruz. İkinci yarıda hemen buluyoruz golü. Aferin Bale, aferin Ronaldo. Aslansın Bale. Harika bir gol oğlum. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ben yine kamerayı hemen bir açıp kapattım. Olur olmadık yerde kapanmasın diye. 1-0 üstünlüğümüz devam ediyor. Dakika 51. Haydi Abagandus, haydi Abagandus FC. Sakın, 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 sakın. Sakın, aman, aman, şans bizden yana. Defans uyudu. Harika paslaştık ama sonunu getiremedik ya. Harika paslaştık. Sonunu getiremedik. Yakalamasın. Oh, aferin öyle. Filipe Luis, bir kere güveniyorum. Hemen güvenimi şeye çıkartıyorsun ya. Ah ulan Ronaldo. Bravo Hamşik. Hiç şut çekmiyoruz ya. Şut çekeceğim artık. Ulan senin balına tüküreyim. Balına tüküreyim senin balına. Bu da benim balım işte. Çok güzel bir pas Ronaldo'ya doğru.
Abi yardıma geleceksin. Hoca faul yok, topu alıyorum ya. Ya manyak mısın hoca sen? Bale o kadar belli etmeyeceksin abi. Aslansın Thiago Silva. Aslansın aslanım. Aferin sana be. Aferin sana. Evet, o oyuncu değişikliği yapacak. Ben de oyuncu değişikliği yapacağım. Hamşik'i şöyle çekelim abi. Oraya da ben Payet'i koyayım. Bir de Danilo da çok yoruldu. Danilo'nun yerine de Aouar'ı koyayım. Çünkü hep o taraftan geliyor. Haydi bakalım. Haydi son 10, son 10, 12 dakika. Yemiyoruz. Yemiyoruz beyler. Neymar. Neymar yürü aslanım. Neymar yürü. Ronaldo var aşağıda. Ronaldo'ya doğru. Ronaldo. Ronaldo kontrol. Değil. Direkt vuracaktın. Aldık mı onu? Lan lagın son 10 dakikada mı lag geliyor oyuna anasını satayım? Anam o nasıl geçti? Anam o nasıl geçti lan? Beyler sakin oynayın bakın. Abi şu pasları geçirsek var ya, en azından bir iki tane daha gol atardık ya. Adam şak şak geçiriyor, biz geçiremiyoruz anasını satayım. Bir tane geçirdik, onda da gol attık zaten. Beyler öyle değil abi, çekecektin hemen ya. Ya dakika olmuş 87 beyler, basit hatalar yok. O yaptı şu an. Biz yapmayacağız.
Çok güzel be. Bale yürü. Bale yürü. Bale. Allah belanı vermesin. Bak şurada girme bak. Ben tam orada. Hamşik vurdu, Buffon çıkardı. Hamşik vurdu, Buffon çıkardı. 90 artı 2'deyiz. 90 artı 2'deyiz artık. Evet, yine korner. Yine korner oldu arkadaşlar. İlk galibiyetimize çok yakınız FUT Draft'ta. İlk galibiyetimize çok yakınız FUT Draft'ta. Dimitri. Yine korner. Yine korneri kazandık. Dakikaları harcıyoruz. Harcıyoruz dakikaları. Payet harika hareketler yaptı. Payet. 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 Yine korner kazandık. Bravo. Bravo çocuklar. Artık ortaya açabiliriz. Bitir hoca. Ve ilk maçımızı kazanıyoruz arkadaşlar FUT Draft'ta. İlk adımı atıyoruz arkadaşlar. Çok harika bir futbol oynamadık. Rakip de çok harika bir futbol oynamadı ama rakip paslarını geçirebildiği için daha fazla imkan buldu, daha fazla şut buldu. İki tane direkten topu falan döndü. Şanslıydık ama onun da şanslı olduğu pozisyonlar vardı arkadaşlar. 1-0 rakibimizi yeniyoruz arkadaşlar. FUT Draft'taki ilk adımımızı atıyoruz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Abagandus'tan ayrılmayın. FUT Draft'la alakalı yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Aşağıya lütfen. Yorumlarınızı da belirtirseniz beni çok mutlu edersiniz arkadaşlar. Mr. Abagandus'tan ayrılmayın arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Eğer siz de Abagandus ailemize katılmak istiyorsanız arkadaşlar, abone ol butonuna basabilir ve videolarımızı beğenebilirsiniz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın. Görüşürüz. Bugünlük bu kadar. Devam edeceğiz bu yürüyüşe.